Hatay'da otomobille çarpışan motosikletteki yabancı uyruklu çift hayatını kaybetti. Kaza anı bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Kaza Belen ilçe merkezinde İskenderun Antakya yolu üzerinde yaşandı. Yabancı uyruklu Mursel El Hatip idaresindeki 31 MC 5031 plakalı motosiklet yolun karşısına geçmeye çalışırken Antakya istikametine giden Mercedes-Benz marka 31 EZ 111 plakalı otomobille çarpıştı. Kazada motosiklet sürücüsü Mursel El Hatip ve eşi Emine El Hasan hayatını kaybetti. Feci kaza bir iş yerinin kamerasına da yansırken kazada ölen çiftin 7 çocukları olduğu öğrenildi. Kaza anını anlatan esnaf Kemal Güler şöyle konuştu.
Akşam 9 gibi bizi aradılar, 9-9.30 arası. Şurada oturan aileler hepsi zaten bizi tanıyanlar. Bizi aradılar. Dükkanınızda bir hasar olduğunu söylediler. Araç girmiş falan dediler. Biz de inanamadık, geldiğimizde gördüğümüzle karşılaştık. Yani inanılmaz bir şey. Genç bir çocukmuş herhalde, 18-19 yaşlarında. Yani dükkan içinden geçip karşı dükkanlara da hasar vermiş. Yani çocuğun durumunda inşallah önemli bir şey yoktur. Yani bizim için burası tabii ki ikinci plan. Önce onun sağlığı önemli. Gerçekten inanılmaz bir kaza, böyle girip önce telleri alması dükkanın içinden diğer dükkana.
Evet, 9 sularında ben burada bulunan işletmemi kapatıp eve gittim. 9:21 gibi evin önünde otururken büyük bir ses duydum. O ses üzerine geldiğimizde bir tane aracın şuradan girip bu dükkandan çıkıp daha sonra bir diğer dükkana çarpıp durduğunu gördük.
Kaza nedeniyle kapanan yol olay yerindeki incelemelerin ardından yeniden trafiğe açıldı. Polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.